Aman tanrım sayın seyirciler, Orlando'da inanılmaz bir hava yaşanıyor. Bana göre tabii ki ama bunu Burak'la konuştuk. Bu diyor sadece bir meltem havası gibi bir şey diyor. Sen daha burada hiçbir şey görmedin diyor. Evet. Şimdi dışarıya odaklanıyoruz, bakıyoruz. Bir fırtına. Herkes acil durum pozisyonuna geçti. Televizyonda herkes acil uyarılar yapıyorlar. Evet. Bakıyoruz şu anda dışarının haline. Görüyorsunuz. Buradan gözükmüyor. Ben size göstereceğim. Evet, evin biraz dağınık olduğunu görüyorsunuz şu anda. Cornflakes'ler. Evet, bu kapı. Evet. Dışarıya doğru çıkıyoruz. Görüyorsunuz. Biraz göle doğru zoomlayalım. Evet. Görüyorsunuz. Bu sineklikteki yağmur damlacıkları. Evet, görüyorsunuz. Koltuk ıslandı. Boncuk boncuk damlalar var. Solucanlar ortaya çıktı. Değişik yaratıklar. Evet. Ta buraya kadar gelmiş. Sigaralar ıslandı. Aman tanrım, işte görüyorsunuz. Koltuktaki su damlacıklarını görüyorsunuz. Biraz zoom out yapıyoruz. Görüyorsunuz sayın seyirciler, bu çiçeğimiz sulandı. İnanılmaz bir şekilde lambaya kadar gelmiş. Yani yuh diyorum sayın seyirciler. Şunu içeriye almak lazım yoksa bozulacak. Bakıyoruz, çalışıyor mu? Tabii ki çalışıyor. Evet. Evet. Şunu da koyduktan sonra evet sayın seyirciler. Bugün biz ne yapıyorduk? Bugün pazar. Bugün biz ne yapıyorduk? Bugün normalde biz sabah kalktıktan sonra havuzumuza gidiyor. Ondan sonra saat 5.30'da futbolumuzu oynuyor. Ondan sonra da Ale House'da kanat yiyorduk. Tavuk kanatları. Bu bizim klasik geleneğimizdi. Ama bugün yapamayız bunu bu havada. Çok kötü. Hava çok kötü, inanılmaz kötü ve 8'e kadar sürecekmiş bu. Televizyonlardan acil uyarılar geldi. Televizyonlar, bütün kanallar bağırıyor. ABC, TNT, hepsi bağırıyor sayın seyirciler. Ya bu ne biçim hava ya? İnanılmaz ya, bir anda böyle oldu ya, bir anda. Gölü görüyorsunuz yani, şu anda göremiyorsunuz ama yani göl inanılmaz derece kabardı. Biraz önce ben korktum, yemin ederim bir şeyler olacak diye korktum ya. Kıyamet gibi bir şey, Allah korusun ya. İnanılmaz bir hava var ama görüyorsunuz hava sıcak. Soğuk değil. Görüyorsunuz halimi. Şortla. Evet.
Ama hava müthiş derecede rüzgarlı. Şu anda 60 mile kadar çıkan bir rüzgar var. Ağaçlar yerinden oynamak üzere. Şu anda bir şey belli olmuyor ama evet, ambulans sirenlerini belki duyuyorsunuzdur. Kesin ölü var. Kesin. Aman tanrım. Kesin ölü var. Metin. Metin. Al bu ölüleri buradan Metin. Evet. Kesin ya. Kesin ağaçlar birilerinin üstüne devrildi. Ya bu Florida'da her zaman olan bir şeymiş. Geçenlerde 14 kişi öldü. 14 kişi. Baya fazla. Evet. Ya şimdilik bu ya meltemmiş sadece burada. Bu kadar acil durum yapmaya gerek yok. Ama en yakın zamanda büyük hurricane'leri bekliyoruz. Yani bu daha başlangıç. Yazın başlangıcında böyle bir ulan diyor geliyoruz diyor ha, ona göre diyor bak, akıllı olun diyor. Evet. Dün buranın Hıdrelleziydi. Meksikalıların resmi dini bayramı Cinco de Mayo. Bunlar dini bayramlarda ne yapıyor? İçiyor. Bira günü yani. Bunların bira günü Cinco de Mayo. Evet. Şimdi Cinco de Mayo'da dün yani göreceksiniz şehir merkezi dediğimiz downtown'da ya bu kadar rezalet olamaz ya. Bu kadar rezalet olamaz ya. Herkes bir böyle çıkarıyor ortalık yere. Ya inanılmazdı. İyi ki bir dini bayram yani. Bu nasıl dini bayramsa herkes içiyor. Bizde tatlı yenir, et yenir, bir şey yapılır. Bunlar bira içiyor arkadaş. Ben böyle bir şey görmedim ya. Evet. Bunların dini bayramından sonra tabii ulan diyor bak Allah diyor ki ulan diyor akıllı olun diyor. Ben size dini bayram veriyorum diyor. Siz diyor içiyorsunuz olur mu diyor. Böyle bir hava götürdü işte görüyorsunuz hava bulutlar çok karanlık. Yani her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Allah korusun yani burada ben varım ama ben böyle olacağını tahmin etmiyordum hiç. Ama bu daha başlangıç. Emin olun bu daha başlangıç. Her şey daha yeni başlıyor. Evet. Yeni fırtınalarla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Aman tanrım.